Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar Mevlana diyarından, Konya'dan. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim. Çünkü gene sizlerin karşısına güzel bir fikir, güzel bir bilgiyle geldim. Bu güzel fikrimi, güzel bilgimi izlemek için video sonuna kadar beni izlerseniz sevinirim. Bugün iki farklı çiçek ekeceğiz arkadaşlar. İki farklı kaktüs çiçeği. Birisi tavşan kulağı, gördüğünüz gibi, birisi de kaynana topuzu. Tabi bu videomuzun içeriği bu kaktüsleri ekmek değil arkadaşlar. Tabi kaktüslerin hakkında da bilgi vereceğim sizlere ama bu videomuzun içeriği çiçek coşturan toprağı yapacağız. Elimizdeki malzemelerle, evimizdeki malzemelerle nasıl çiçek coşturan toprağı hazırlarız, ondan bahsedeceğim sizlere. Ve kaktüs ekeceğiz. Bunun için benim şöyle iki tane saksım var. Biri kendiliğinden drenajlı, gördüğünüz gibi. Kendiliğinden drenajlı olduğu için saksım, buna taş koymayacağım arkadaşlar. Şu saksımın drenajı yok. Gördüğünüz gibi çok küçük iki tane şöyle küçük küçük minik minik gözleri var. Buna drenaj niyetine, drenaj görevi görsün diye şöyle taş koyacağım. Tabi bundan hariç ben toprağımı nasıl hazırladım? Çiçek coşturan toprağımı. Sizlere onun hakkında şöyle bir kısa bir bilgi vereyim. Ben şöyle video öncesi leğenime toprağımı hazırlamıştım arkadaşlar. Arısoy abla bu ne dediğinizi duyar gibi oldum. Çiçek toprağı ve bahçe toprağının içine bu şekilde gördüğünüz şu beyazlıklardan attım. Bu ne olabilir sizce? Bu köpük arkadaşlar. Bildiğiniz şu beyaz eşyadan çıkan köpük var ya, o. Ben bu köpüğü şöyle ufaladım. Gördüğünüz gibi şöyle bir tabak, şöyle bir leğenin içine gördüğünüz gibi şu şekilde bir tabak halinde attım. Yani sizlere diyorum ki evlerinizdeki beyaz eşyalarınızdan çıkan köpükleri şöyle küçük bir parça kenara koyun, ayırın mutlaka. Böyle benim gibi çiçek sever hanımların çok işine yarayacak bu köpük arkadaşlar. Bu ne işe yarayacak? Bu toprağımızın hava almasına yarayacak arkadaşlar. Geçirgen bir toprak olmasına yarayacak. Bu sayede de çiçeklerimiz daha çok kolay kök salacak. Evet, köpüklerimizi bu şekilde ufaladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben daha önce video öncesi şöyle şu köpüğümüzü içeri kenara alayım. Bakın bu şekilde toprağa koymuştum. Bu köpük arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi köpüğü ufaladım. Bu şekilde toprağa koydum. Şöyle bir karıştırayım. İşimize başlarken ne iş olursa olsun bu arada da besmele çekmeyi de unutmayalım arkadaşlar. İşimiz rast gitsin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum.
Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Bu arada da bakın, yani perlit bulamayan arkadaşlara fikir olsun. Ben perlit bulamadım. Tabi internet üzerinden sipariş verebilirdim perliti. Perlit yerine ne koyabilirim, ne koyabilirim? Toprağım böyle daha geçirgen nasıl yapabilirim diye düşündüm, araştırdım. Ve bu şekilde arkadaşlar köpük buldum. Köpüğü bu şekilde evimde de vardı, değerlendirdim. Bundan sonra köpüklerinizi atmayın diyorum. Bu şekilde benim gibi çiçek toprağına karıştırın. Çiçekleriniz kök salarken hava alacak, daha böyle hani toprak sıkışmayacak, biliyor musunuz? Toprak sıkışmadığı zaman da suladığınız zaman geçirgen bir toprak olacak ki çiçeğimiz de kök salabilecek. Şöyle elimde benim mavi bir saksım var. Şu gözlerine bu taşları koyuyorum ki arkadaşlar oradan toprak gözlerini tıkamasın ki toprağımız hava alabilsin, suyu alta geçsin. Yani muhakkak benim çiçeklerime artık alıştım. Bu şekilde ya taş ya bir şey koyuyorum. Geçirgen olması amacıyla bakın şu şekilde taşlarımı koydum. Taşımı koyduktan sonra şöyle toprağımı alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Besmele de çekmiştim ama yine de çekeyim olsun. Bu şekilde bakın su geçirgenli çok güzel bir toprak elde etmiş olduk. Çiçek coşturan toprağı elde etmiş olduk. Ve bu sayede çiçeklerimiz daha kolay kök salacak. Daha güzel verimler elde edeceğiz inşallah. Şöyle tavşan kulağımı buna ekmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tavşan kulağını ekmeden önce bir şey unuttum. Toprağım kuru kuru olduğu için şöyle dibini ıslatmak istiyorum. Nemli bir toprağa koymak istiyorum çiçeğimin kökünü. Bu şekilde fıs fısla şöyle can suyunu vermeden önce yapalım ki kökümüz kuru topraktan temas etmesin arkadaşlar. Nemli bir toprağa temas etsin. Ben şu şekilde kaktüsümü ektim. Gördüğünüz gibi tavşan kulağı kaktüsümü ektim arkadaşlar. Şimdi bunun can suyunu verelim.
Bu arada kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, zil bildirimlerinde tümünü işaretlerseniz tüm yeni videolarımdan ilk önce sizler haberdar olursunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi can suyumuzu da verdik. Tabii ben bunu şimdi biraz daha tam suyunu kana kana alana kadar sulayacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu tavşan kulağını ektik. Şunu şöyle kenara alalım. Tavşan kulağını ektikten sonra sıra geldi kaynana topuzumuza. Buna taş koymayacağım. Bunu direkt şöyle hemen başlayacağım. Bakın geçirgen bir toprak olması için bu şekilde torf kullanmanıza gerek yok. Hani elinizde varsa tabii ki torf da kullanabilirsiniz. Benim gibi strafor da kullanabilirsiniz. Sizlere fikir olsun amaçlı. Çiçeğiniz daha rahat kök salması amaçlı. Geçirgen bir toprak olması için şöyle çiçeğimizin toprağını bir önce bir fıs fısla vazgeçtim. Şöyle bir su dökelim arkadaşlar. Çünkü ben bazen unutuveriyorum. Kuru toprağa ekiveriyorum. Aslında çiçeğimizi ekerken kuru toprağa ekmememiz gerekiyor. Bu şekilde toprağımı ıslattım. Islattıktan sonra kaynana topuzunu şöyle toprağa, geçirgen bir toprağa bu şekilde ekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde toprağımız da ıslanmış. Biraz daha oyalım ki şöyle kökü şöyle tam istediğim gibi oldu şimdi. Evet. Şöyle tekrar bir daha can suyunu verelim. Evet, bugün sizlerle kaynana topuzu ve tavşan kulağı ektik. Çiçek coşturucu toprak hazırladık arkadaşlar. Evimizdeki olan malzemelerle. Şöyle bir gösterelim. Evet. İnşallah videomdan memnun kalmışsınızdır. Bugün sizlere kaynana topuzu ve tavşan kulağı ektim arkadaşlar. Diplerin nemli kalacak şekilde bunu tutana kadar 3 günde bir 4 günde bir çok az bir su vereceğim. Ama çiçeğim tuttuktan sonra kurudukça su vereceğim. Güneşi sever. Kaktüsün her çeşidi güneşi sever arkadaşlar. Bugün sizlere bu şekilde kaktüs ekimi ve çiçek coşturan topraktan bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.